Uchiha Klanı güç sıralamasını birlikte yapalım. yedinci sırada Izumi Uchiha var. Tobirama ile eşit güçte sayıldığı söylenmektedir. altıncı sırada Fugaku Uchiha. üçüncü Dünya Savaşı'nda neredeyse Minato'ya denk olarak gösterilmiştir. beşinci sırada Shisui Uchiha vardır. Genç yaşına rağmen diğer köyler kendi askerlerine gördüğünüzde kaçın emri vermiştir. dördüncü sırada Itachi Uchiha vardır. Mangekyo Sharingan ile Susanoo açabilen ve iki efsane bir silaha sahip olan güçlü bir askerdir. Üçüncü sırada Obito Uchiha. Kamui on kuyruklunun sahibi olması hakikati arayan küreler ve Rinnegan'la inanılmaz güçlüdür. İkinci sırada Madara Uchiha. üç yüz bölüm boyunca adından söz ettirmiş. Adını duyanın korktuğu, Rinnegan'ı ilk uyandıran Jubi'nin ev sahibi, sonsuz rüyayı yapan kişi ve Limbo klonları hakikati arayan küreler, Susanoo'suyla ve bedenindeki Hashirama hücreleriyle insan olmaktan tanrılığa evrilmiş bir karakterdir. Birinci sırada Sasuke Uchiha. altı virgüllü Rinnegan'ı ile zaman yolculukları Susanoo'sunun uçabiliyor olması. dokuz kuyruklu canavarında çakrasını emmesi ile daha on yedi yaşındayken bile inanılmaz güçlüydü. Yetişkin Sasuke kesinlikle en güçlü Uchiha'dır.